Mekanik, elektronik, global, leaf bir sürü shutter yani perde veya örtücü sistemi var. Peki hangisi nasıl çalışıyor ve hangisi hangi durumda çekiminizi mahvedebilir? Gelin bu videoda bunlara değinelim. Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde fotoğrafların çekilmesini sağlayan, çekilme süresini kontrol eden perde sisteminin türlerine bakacağız. Çünkü günümüzde birçok modern makinede farklı perde sistemleri kullanılıyor ve bunların sanki hepsi en iyisiymiş, en idealiymiş gibi pazarlanıyor. Peki gerçekte durum ne? Dilerseniz hepsini tek tek ele alıp avantajlarını, dezavantajlarını bir gözden geçirelim. Tabi videoya devam etmeden önce videoyu faydalı bulmuş olursanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek istiyorsanız da katıl veya süper teşekkür özelliklerini kullanmayı lütfen unutmayın. Türlerine geçmeden önce perde sisteminin ne olduğunu çok kısaca bir tanımlamak istiyorum. Böyle evren kurulduğunda toz ve gaz bulutuna kadar gitmeden perde sistemi fotoğraflarımızın çekilme süresini yani enstantane süresini kontrol etmemizi sağlayan bir ayar. Ve bunların en temel, en yaygın kullanılan versiyonu da mekanik shutter, mekanik perde. Makinelerimizin içinde iki parçalı bir perde var. Fotoğraf çekilirken perde kapalı haldeyken sensör aktif hale geliyor. Birinci perde açılıyor, pozlama süresi kadar açık kalıyor ve ikinci perde kapanıyor. Veya çok hızlı bir enstantane süresi kullanıyorsanız birinci perde açılırken daha tam açılmadan diğeri kapanmaya başlayıp bir şerit halinde sensörü pozlama sağlıyor. Bu çözüm kulağa çok akıllıca gelse de aslında başka bir sorunu da doğuruyor. Flash senkron limiti. Tabi şimdi onun detayına da girmeyeceğiz. Peki mekanik perde sisteminin avantajı ne? Öncelikle en sorunsuz, en fazla genel kullanıma uygun perde sistemi diyebiliriz. Çok eski makinelerden günümüzdeki en modern makinelere kadar hepsinde sorunsuz bir şekilde kullanılabilen temel bir sistem. Üretim açısından markalara ekstra bir maliyeti olmadığı için fiyatı da arttırmıyor. O açılardan güzel. Peki dezavantajı ne derseniz, öncelikle makine tripod üzerinde bile olsa o perdenin hareketi çok minimal bir titreşime yol açıyor. Çok kritik çekimlerde bu bir sıkıntı olabilir. Onun dışında sessiz yerlerde tabii ki perdenin sesi var. Eğer bir DSLR makine kullanıyorsanız tabii ki aynanın sesi perdenin sesini bastırabilir ama her ihtimalde bir ses çıkıyor. Ve rahatsızlık vermemeniz, dikkat çekmemeniz gereken ortamlarda mekanik perde sistemi bir sıkıntı olabilir. Gelelim elektronik shutter'a. Elektronik shutter'da mekanik olarak hareket eden hiçbir şey yok. Siz fotoğrafı çekmek için deklanşöre bastığınız anda sensör okumaya başlıyor ve seçtiğiniz veya makinenizin atadığı perde hızı kadar pozlama yapıyor. Ama bunu yaparken standart sensörler okumasını sırayla yapıyor. Aynı bizim bir kitap okuduğumuz gibi satır satır okuyor. Ve bu bazı sıkıntılara yol açıyor. Örneğin yapay ışıklar altında flicker dediğimiz dalgalanma problemleri oluşabiliyor. Veya hareketli bir şey çekiyorsanız fotoğraf çok hızlı bir enstantanede çekilmiş bile olsa bir yamulma, bir çarpıklaşma fotoğrafa yansıyabiliyor. Tabii ki günümüzde yeni sensörlerle birlikte bu okuma hızları arttığı için bu problemler azalıyor ama standart elektronik perde sistemlerinde çözülmüş değil. Avantajı ne derseniz tahmin edeceğiniz üzere hiçbir ses veya titreşim olmaması.
O tarz durumları gerektiren çekimlerde, senaryolarda kesinlikle işinize yarayacaktır. Onun dışında elektronik shutter'da başka bir avantaj olarak enstantane süresinin çok hızlı değerlere çıktığını görebilirsiniz. Bir makinenin atıyorum mekanik maksimum, daha doğrusu en hızlı pozlama süresi 1/8000 ise aynı makinedeki elektronik pozlamanın maksimum süresi, daha doğrusu minimum süresi 1/32.000 olabiliyor. Gelelim genelde insanların biraz kafasını karıştıran bir sisteme. Elektronik First Curtain Shutter. Yani ilk perdesi elektronik olan örtücü gibi düşünebilirsiniz. Biraz tuhaf bir çeviri oldu ama idare edin. Özetle şöyle çalışıyor. Fotoğrafı çektiğiniz anda işlem elektronik shutter'daki gibi sensörün okumasıyla başlıyor. Ama pozlamanın bitişi mekanik bir perdeyle oluyor. Elektronik başlıyor, mekanik bitiriyor. Peki bunun avantajları veya dezavantajları ne? Neden böyle bir şey var? Öncelikle mekanik shutter'a göre çok daha az ses ve neredeyse hiç titreşim olmuyor. Çünkü hareket eden perde çekimin sonunda geldiği için fotoğrafı etkilemiyor. Ses olarak mekaniğe göre daha az ama yanında getirdiği tabii ki dezavantajları da var. Nedir bunlar? Öncelikle çoğu makinede elektronik first curtain ayarını kullandığınızda en hızlı enstantane süreleriniz limitlenmiş oluyor. Örneğin mekanikte veya shutter'da 1/8000'e çıkabiliyorsa bu ayarda 1/2000'e geliyor. Atıyorum şu an değerleri ama böyle bir sınırlama olabiliyor. Onun dışında çektiğiniz fotoğraflarda özellikle net olmayan yerlerde, bokehlerde şekillerin biraz tuhaflaşmasına yol açabiliyor. Arkadan gelen perdenin yapısı. İşin fiziksel boyutundan emin değilim ama örneklerini görebilirsiniz. Dolayısıyla bu ikisinin bir orta yolu gibi düşünebilirsiniz mekanik ve elektroniğin. Bu bahsettiğim 3 perde sistemi günümüzde çoğu makinede bulabileceğiniz sistemler. Ama şimdi birazcık daha niş olan sistemlere de değinelim. Bunlardan ilki Global Shutter, evrensel perde. Bu aslında en basit anlatımıyla bir elektronik shutter. Ama elektronikten farklı olarak okumasını sırayla satır satır yapmıyor. Tüm pikselleri, tüm kareyi tek seferde okuyor. Dolayısıyla hiçbir yamulma yok, hiçbir bozulma yok. Flash senkron diye bir limitiniz yok. İstediğiniz enstantane değerinde flash'ınızı sorunsuz bir şekilde, normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki dezavantajı yok mu? Var ama yok. Şöyle ki bu sensörleri üretmek oldukça maliyetli. Şu anda fotoğraf makinesi tarafında Sony'nin A7 III makinesi ve birkaç tane sinema kamerası dışında global sensörü rastlamak pek mümkün değil. Onun dışında tek seferde çok fazla veri kaydedildiği için bu verinin hızlı bir şekilde kaydedilmesi ve aktarılması makinenin diğer donanımlarının da güçlü olmasını gerektiriyor. Bu da sensöre ek olarak diğer malzemeleri de pahalılaştırdığı için makineleri daha ulaşılmaz bir hale getiriyor. Bahsedeceğim son shutter tipi de özellikle eski orta format makinelerde, daha doğrusu onların lenslerinde gördüğümüz leaf shutter, yaprak shutter diye, yaprak perde sistemi diye düşünebilirsiniz. Bu nasıl çalışıyor peki? Burada perde sistemi için makinede bir şey yok. Lensin içindeki diyafram yaprakları perde görevi görüyor. Fotoğraf çekileceği zaman Onlar kapanıyor, filmin önü açılıyor ve onlar bir perde sistemi gibi açılıp kapanarak fotoğrafın çekilmesini sağlıyor. Bunun ne avantajı var derseniz aynı Global Shutter'da olduğu gibi burada da bir senkron limitiniz yok. İstediğiniz enstantane değerinde ne kadar hızlı olursa olsun flashlarınızı sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki şimdi bu perde türlerini öğrendikten sonra sizce bunlardan hangisi en ideali, lütfen yorumlar kısmında belirtin. Benim şahsi fikrim en sorunsuz, en güvenilir olan mekanik shutter, mekanik perde benim oyumu alır diyorum. Ama çoğu senaryoda aslında hangisini kullandığınızın çok bir önemi yok. Sadece hangisinin ne gibi sıkıntıları olduğunu bilmek o tip durumlarda onları kullanmamak açısından bize bir avantaj sağlayacaktır. Benim bu videoda anlattıklarıma ek olarak eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Onun dışında buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı veya katıl veya süper teşekkürle bana destek olmayı lütfen düşünün. Bunlar gerçekten çok değerli. Ve tabii arkadaşlarınızla paylaşırsanız ekstra mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.